Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugünkü konumuz LGS Matematik Veri Analizi ve veri analizinde yeni nesil problemler. Evet, yandaki daire grafiğinde A şirketinin 4 farklı ürünün satışları verilmiştir. Dördüncü ürünün satış adedi 1750 tane olduğuna göre toplam ürün satışı ne kadardır? Evet, birinci sorumuza baktığımızda yüzde olarak verilen %15, bu arkadaş yeşil, sarı %20, kırmızı %30. Tüm daire grafiği 360 derece ve %100'ü temsil ettiği için mavi bölgeye %35 şeklinde bir oran kalır. Evet, %35'e 1750 tane mavi ürün satıldığına göre dördüncü ürün. %1'i hesaplarsak 50 tane ürün olur. %1'e karşılık gelen. 50 çarpı %15 hesaplamak için 750 ürünümüz. 50 çarpı %20'yi hesaplamamız için 1000 ürün. 50 çarpı 30'dan 1500 tane kırmızı ürün buluruz. Fakat burada %100'e hesaplamak için daha pratik olarak 50 çarpı 100'den tüm ürünlerin 5000 tane olduğunu görebiliriz. Evet, şimdi ikinci soruya geçtiğimizde ikinci soru toplam ürün satışından elde edilen gelir ne kadardır şeklinde bir tablo verilmiş. Bu sıklık tablosu. 15 TL'ye sattığım için yeşil ürünleri, yani birinci ürünü çarpı 750'den 11.250 TL buradan gelirim olur. İkinci ürün sarıları 20 TL sattığım için 1000 tane sarı ürünüm vardı. İkinci ürünüm vardı. 20.000 TL buradan bir gelir elde ederim. Üçüncü ürünü 30 TL'ye satıyorum ve 1500 taneydi kırmızı ürünüm. 45.000 TL buradan bir gelir elde ediyorum. 25 TL dördüncü ürünü satıyorum. Kaç taneydi? 1750 tane. Bunu da çarptığımızda 43.750 şeklinde buluruz. Bu arkadaşları topladığımızda 55.000 TL. Bu iki arkadaşı topladığımızda 65.000. Toplamda 120.000 TL'lik bir gelir elde ederim. Evet, üçüncü sorumuza baktığımızda yıllara göre değişen bir yüzdelik grafik var bakın. Yeşil burada %15, sarı %20, kırmızı %30, mavi %35. Bizim şu an hesapladığımız ikinci sorudaki 120 TL'lik bir satış olduğunu görüyoruz. 2020'yi hesaplamak içinse Bu ürünlerin %10'u yeşil, %20'si yine sarı, %35 kırmızı ve %35 mavi. Sarı değişmemiş. O yüzden 20.000 TL. Mavi değişmemiş. Yine %35 oranı var. Maviden de 43.750 TL kazanmıştık. Bunu 2019'da hesapladık. Burada yeşil ne kadar değişiyor? %10. Bizim ürünümüz ne kadardı? 5000 taneydi. Bunun değişmediğini varsayarsak %10'u 500 ürün yapar. Bu arkadaşı 15 ile çarptığımızda 7500 TL. %35 kırmızı ürün. %35 kaç yapıyordu? 1750 tane ve 30 TL'den satıyorum bunu. 3500, 4500, 5000, 52.500 TL'de buradan gelir elde ederim. Topladığımda 60.000, topladığımda 63.750, 123.750 TL'de 2020 senesinde gelir elde ederim. En son sarı ürün, pardon yeşil ürün %30, sarı ürün %25, kırmızı ürün %20, mavi ürün %25. %30 1500 taneydi. 1500 ile yeşili 15 çarptığımda 2250'den 22.500 TL. %25, %25 1250 ürünü 20 TL'den satıyorum. 25.000 TL. %20 1000 ürün kırmızı ne kadardı? 30 TL idi. 30.000 TL. Ve mavi ürünü %25, yine 1250 ürün var ve 25 TL'den satmam gerekiyor. Evet, 25.000 burada 1250 ile 25 çarpmamız gerekiyor. Evet, 1000 tane olsa 25.000 olur. Bir de bunun dörtte biri 6250. Yani 31.250 TL de buradan gelir olur. Sonuç olarak 22.500, 25.000 daha 47.500, 30 daha 77.500, 30 daha 107.500, 108.750 TL 2021 yılında satış olmuştur deriz. Evet, umarım bu soru sizin için faydalı olur. Başarılar dilerim sevgili öğrenciler.